Sen yabancıyken vardın bende, kelimelerin bittiği yerde başlayan kadın. Hangi diyarda bahtiyar, havadis sahibi güvercinlerin susarken dünyanın tüm dillerinde merhametin nerede unutulduğu anımsanmayan bir gündü günlerden, hala devamı gelmeyen soğuk başlangıç. Ararken her gözden kaybedişimde geçmiyor ağlasan, ağlıyorsun gene. Yokluğun kendimde değilken, yokluğun ki hiçbir ışığın söndüremediği karanlık, varlığın ve yokluğun ne amansız ayrılık. Oysa uzun ve ihtişamlıdır ayrılığın merasimi. Benzemez ötekilere inanırken zamanla çoğalan özlem. İlk görüşte unutulmazlığın, inanmak ne kadar imkansızsa görülmezliğin yıllarında değildi hayat bu kadar güzel. Korkarken mutluluğa bitecek diye başlamaktan. Yağmurla akan ırmaklar doğarken küllerinden her damlasında hangimizin elleri bembeyaz, yalnız çiçekler hep öyle masum. O yalnızlık diğeri olmayan kanat. Düşerken ruhumun uçurumlarından elimden tutmuştun bak hiçbir zaman. Yaşanmamışlıkların sayfasıydı kanayan beyaz. Vakti hazanla sararan yaprak, seninle değilken cennetin demetleri, değildim inkara inananlardan. Asla umutsuzluğa, aynalarda yansımayan bir mısradır aleni karanlık. Aleni karanlık sadece bir mısra değil. Bu ayaz yangını, kayıp pusulada keşfedilmemiş gizem. Denizin üzerine kar ıslanırken maviye dönen beyazlar, bulutların dalgalara yolculuğunda çok zaman uğultuluydu gökler. Dizginsiz ışığında ben karaydım, sen deniz. Diğer kıyılara dokunurken dalgaların vururdu bana ayrılıkla vedalaşıp geldiğinde kim bilir dokunulmazlığın hangi kalemin yazgısı. Rüzgar kokan gözlerin utanırken gururdan acı dolu bir ilham. Bir kurşundu yüzün kanlı coğrafyamda, barış içindeydi o diğerleri. Ben karaydım, sen mavi. Çiçekler ve kılıçlar, bir gül içimden kopmuş, kirlenmiş eller. Kanatıp revan dikenlerin hep aklımda kalarak şefkatle diğer kıyılara, yalnızlığa aşıkken de beni yaralayan. Değildi kan kaybetmek, uzaktan ve yakından görünmese de gürültülü düşüncelerim. Sen, Aşkın kadın hali, gündüz rüyalarım, mutlu olur muydun olduğum gibi gördüğümde seni? Ruşen dil, varlığın ve yokluğun, ben karaydım, sen özgürlük.